Bizler Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi olarak sadece gençlere değil, her yaştan bireye dokunan, her yaşın kıymetini bilen ve bu bilinci düstur edinen bir üniversite olmanın bilinciyle yol alıyoruz.
Tazelenme Üniversitesi yalnızca bir eğitim programı değil, aynı zamanda yaş alma sürecinin bir kenara çekilmek değil, aktif olarak yaşamın içinde yer almak anlamına geldiğini hepimize gösteren çok değerli bir sosyal projedir.
Çok güzel şeyler yaşadık. Üç hafta önce başladık. Ne, nasıl başlayacağımızı bilmiyorduk ama umduğumuzdan çok daha iyi geçti. Bilgilendik, eğlendik. Hocalarımızı tanıdık. Aa, diğer huzur evleriyle kaynaştık. Vallahi bugün otuz sekiz sene sonra ilk, ikinci mezuniyet olacak inşallah. Mutluyuz, heyecanlıyız.
Bu duygularımı gerçekten anlatamam. Çok güzel bir duygu. Nasıl söylesem bilemiyorum ki. Eğitimin, öğrenmenin daha doğrusu yaşı olmaz. İşte ispatı burada. Değil mi biz burada her türlü eğitimi hepsi tamamını almasak bile bu yaşta eğitim alabiliyorsak bundan daha güzel bir şey olabilir mi?